Zeytin. Zeytin. Zeytin, zeytin. Gidelim mi? Draußen gehen. Ay ay ay. Gel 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 gel. Gel bebeğim gel. Bebeğim. Draußen gehen. He he he. Gel gel. Dışarıya çıkalım mı? Çıkalım mı? Çıkalım. He? He. <laughs> Gel. Zeytin. Çıkalım mı? Çıkalım mı? Dışarı. Şşş. Dışarı mı? <laughs> Dışarı mı? Dur dur. Tamam tamam tamam. Dışarı mı çıkalım? Dışarı mı çıkalım? He. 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 Gidelim mi? Gidelim mi? Draußen gehen.